Hanım benden kırk altı oy fazla almıştı.
Osmaniye'nin Toprakkale ilçesinde aldığı ceza nedeniyle muhtarlığı elinden alınan Zeki Yılmaz'ın eşi, tekrarlanan seçimlerde aday olup seçilerek ilçenin ilk kadın muhtarı oldu.
Eşimin cezasından dolayı muhtarlığı düşürüldü. Mahalleli olarak e, benim çıkmamı istediler. Eşimin yerine çıktım, aday oldum. Aday olduktan sonra seçimi farkla kazandım. Eşimin çalışmasından çok memnun oldukları için beni seçtiler. Ben çıktım ve kazandım. İlçenin ilk kadın muhtarı oldum.
dokuz ay görev yaptıktan sonra işlemiş olduğumuz bir suçtan dolayı ceza aldık. Cezamızdan dolayı bizim memnu haklarımızın elinden alındığı için Göçmenler Mahalle Muhtarlığından alındık. Mahalleli bize ya oğlunu ya eşini çıkaracaksın, biz seni destekleyeceğiz dediler ve biz de çok şükür mahallemin desteğiyle, insanların teveccühüyle biz bu seçime girdik. Eşim seçimi kazandı ve Toprakkale'nin ilk kadın muhtarı olarak tarihe geçmiştir.